Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Mustafa'm.
Hünkârım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Mehmet,
Demek sarayın burası. Çok güzelmiş.
Hünkârım, şehzadem hoş geldiniz.
Taşlıcalı Yahya bahsetmiştim. Sultanım, hoş geldiniz.
Şehzadem.
Sultanım.
Nasıl, memnun musun şehzademden?
Biz ziyadesiyle razıyız hünkârım. Rabbim de razı olsun.
Amin. Kaderde geri dönmek varmış. Dünya gözüyle görmek nasip oldu.
Buralarda hala yaptıklarınızı anlatırlar hünkârım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, nihayet geldiniz, gözümüz yollarda kaldı.
Saruhan'ı hayli özlemişim. Her fırsatta durduk. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Evladımızla, torunumuzla birlikte huzur içindeyiz, şükürler olsun.
Âlâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman.
Al Mustafa. Süleyman. Allah salihlerine eylesin. Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Amin.